Bu sene size dokunuyorlar. Yasin Kol Galatasaray maçına bir müddet gelmemeli. Öyle söyleyeyim bak. Ben çok böyle hani böyle vicdan yaparım böyle birine sert konuştuğum zaman sonra niye yaptım derim ama bir müddet Yasin Kol sen bir evinde bir benim maçıma gelme ya, başka maç yönet demeli. Galatasaray artık bırakmalı ve şeyleri, onları bunları, açılışları, lansmanları bir bırakın bunları, tamam sponsorlar geliyor. Artık dönün. Yani içinize bir dönün. Bir kuvvetlen yöneticiler bir kendinize gelin. Bir kendinize gelin. Galatasaray'ı iyi taşıyın. Sadece Ultra Aslan'ın burada açıklamalarıyla olmaz bu iş.
Evet.
Bu iş böyle Ultra Aslan açıklama yapınca dışarıdan şöyle görünüyor. E zaten fanatik, zaten Galatasaraylılar bunlar. Böyle yapıyorlar. Kimi ciddi alıyor, kimi almıyor. Burada iki laf söyleyeceksin, adamı yerine oturtacaksın.
Hocam ben
Büyük takımın yöneticiliği bunu gerektirir.
ben
Fotoğraf çekmeyi gerektirmiyor. Şimdilik böyle hafif geçim.
Çiğdem ben çok